Ha, işte evimiz burası.
Ha, yaşasın geldik.
Hadi gelin içeri girelim.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Ay zahmet etmişsiniz.
Zahmet olur mu hiç? Davetiniz için çok teşekkür ederim.
Dudu sizlerden çok bahsetti.
Anne, biz biraz bahçede oynayabilir miyiz?
Tabii tatlım, oynayabilirsiniz.
Yaşasın.
<laughs> Evet, ne oynuyoruz şimdi?
Bebe, sen bir oyun buldum demiştin.
Aa, evet, sevgili prenses öyküsünü oynayalım.
Aa, sevgili prenses öyküsü mü?
Ben de bilmiyorum o öyküyü. Nedir o bebe?
Bilmiyorsunuz çünkü şimdi ben uydurdum. <laughs>
Allah seni bebe.
<laughs> Anlat bakalım nasıl bir öyküymüş bu?
Uzun zaman önce güzel bir ülkenin prensesi olan bir kız varmış. Bu kız çok sevgi doluymuş. İnsanları da, çiçekleri de, böcekleri de çok severmiş.
Ha?
Ama sevgisiz kraliçe ile babası
Ha?
Ha?
sevgisiz kral onun çiçeklerle böceklerle oynamasını istemiyormuş. Bir prenses gibi davranmasını istiyorlarmış.
Oo. Ha? Prensesler nasıl davranır ki?
Ay git buradan pis sinek.
Ha?
Üf, ne işleri var bunların burada?
<laughs> Çiçekleri, böcekleri sevmez mi prensesler?
Aslında severler de işte.
Hı?
Kralla kraliçe sevgisiz ya. Dinle dinle. Bizim prenses sinek görünce.
Ha?
Aa güzel sinek merhaba. Nasılsın? Nereye gidiyorsun böyle?
Ha?
Karnı acıktı mı? Diye seviyormuş.
<laughs> Gerçekten çok seviyormuş yani.
Evet çok seviyormuş abiş. Şimdi ben prenses olayım. Siz de sevgisiz kralla sevgisiz kraliçe olun.
<laughs> Tamam.
Gelin burada giysi yapalım kendimize.
Çok güzel olduk.
Ama unutmayın, oyun oynarken böyle normal konuşmayacağız. Şarkı söyler gibi konuşacağız, tamam mı?
Ha tamam. Güzel Uğur böceği. Gelsene öpeyim seni.
Seni yaramaz prenses seni. Yine seviyorsun gördün böcekleri.
Ama niye kızıyorsun baba? Bu böcek çok da sevimli. Hem de bana uğur getiriyor. Zaten adı da Uğur böceği.
Biz senin çiçeklerle, böceklerle oynamanı istemiyoruz. Seni gerçek bir prenses gibi görmek istiyoruz.
Hiç düşündünüz mü? Gerçek bir prenses mi? Gerçek prenses ne acaba? Ya gerçeği bazen olur aslında. Hiç düşündünüz mü? Gerçek bir prenses mi? Gerçek prenses ne acaba? Ya gerçeği bazen olur aslında. Hiç düşündünüz mü baba? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ben onları çok severim. Sevdikçe ben de güzelleşirim.
Eğer çiçeklerle, böceklerle, havada uçan sineklerle oynarsan bir daha prensesliği alırım sana vallaha.
Güzel dedin kraliçem, çok haklısın. Bu prenses ya prenses olmayı öğrensin ya da bu şatoyu terk etsin.
Ay siz ne biçim kralla kraliçesiniz anlamadım. İstemem o zaman sizin krallığınızda prenses olmayı da. Çiçekler, böcekler, arılar, kelebekler benim en yakın arkadaşlarım.
Ay bu kızı nasıl ikna edeceğim söyle bana. Prenses olmaktan bile vazgeçerim diyor baksana.
Bizim anlamadığımız bir şey mi var acaba? Biz de bir kez sevmeyi denesek mi aslında?
Aa, evet baba ne güzel söyledin. Hadi ne olur sevin onları. Yaşamak aslında çiçeklerle, böceklerle, çevremizdeki güzelliklerle çok anlamlı.
Gerçekten hepsi çok şeker. Doğru kızım. Aslında hayat onlarla güzel.
Seversem kral olamam sanmıştım ama seviyorum ve bak hala kralım.
Önemli olan prenses kral olmak değil. Hadi sen de sev herkesi ki sen de sevin. Anladık biz sonunda. Prenses ders verdi bana. Yaşamın her yeri güzellik dolu. Yeter ki bakıp da gör onu. Anladık biz sonunda. Prenses ders verdi bana. Yaşamın her yeri güzellik dolu. Yeter ki bakıp da gör onu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Siz ne güzel oynadınız sevgisiz kralla sevgisiz kraliçeyi. Aslında ikisiz de sevgisiz değilsiniz, değil mi?
<laughs> Evet Bebe, oyunculuk yaptık.
O biz değildik ki. Sevgisiz kralla sevgisiz kraliçeydi. Biz onları oynadık.
<laughs> Aferin size çocuklar. Ne güzel oynadınız öyle.
Müzikli tiyatro yaptık.
Evet canım. Böyle müziklerle bir öykünün anlatılmasına müzikal denir, biliyor musunuz?
Aa, müzikal mi? Biz müzikal mi yaptık yani?
Yani bir çeşit müzikal oldu sizinki de. Ama öykünüz, şarkılarınız çok ama çok güzeldi.
Ha?
Çok beğendim hepinizi. <laughs>
Sevgisiz kralla sevgisiz kraliçe de sevmeyi öğrendi. <laughs> Ben kralı oynarken çiçekleri, böcekleri, kelebekleri sevmiyormuş gibi yaptım ama ben, yani Pepee, hepsini çok seviyor aslında.
Ben de çok seviyorum.
Aa.
Hı? Aa. Aa, Dudu, sen çiçekleri, böcekleri, kuşları, kelebekleri sevmiyor musun?
Hem.
Aa.
Şaka yaptım. Tabii ki çok seviyorum.
Allah seni Dudu.
Aa, seviyormuş, seviyormuş. Hayo. Ha, kaçalım, bebe geliyor.
Ha?
Bebenin bisikleti çok hızlı.
Evet.
Bebe gerçekten çok hızlı gidiyor Pepee.
Bebe dur, bekle bizi kardeşim.
Beni yakalayamazsınız ki. <laughs>
Ha, hadi Bibi yakalayalım şu bebeği.
Hadi yakalayalım. Geliyoruz bebe, kaç.
Ay, bu bebe gerçekten çok hızlı.
Evet, ben çok hızlıyım.
Biz çok yavaşız.
Bebe çok hızlı.
Pepee yavaş.
Ben çok yoruldum.
Ay, ay. Bebe hiç yorulmamış gibi görünüyor Bibi.
Ben hiç yorulmadım.
Sen nasıl yorulmadın bebe?
Ben sabah çok güzel kahvaltımı yedim. Yumurta yedim, ceviz yedim, yoğurt yedim, zeytin yedim.
Ha?
Sen sadece ekmek kemirdin.
Aa evet, ben kahvaltımı güzel yapmadım.
Ben de bu sabah canım istemedi diye çok bir şey yemedim.
O zaman böyle yorulursunuz işte. Düşünsenize, bütün gece karnımız aç kalıyor. Böyle benim gibi güçlü olmak için sabah karnımızı güzelce doyurmamız gerek.
Bebe doğru söylüyor. Ben kahvaltımı güzel yaptığımda kendimi çok güçlü hissediyorum.
Evet aslında ben de. Hadi bize gidelim. Annem bize yemek hazırlasın. Yiyip güçlenelim ha?
Ben zaten güçlüyüm ama öğle yemeği vakti geldi. Öğle yemeği yerim.
Olur, hadi gidelim. Hem senin evini ben hiç görmedim Bibi.
Hadi gidelim o zaman. İşte geldik.
Yaşasın. <laughs> Annen nerede?
İçeridedir, gelin hadi. Anne biz geldik.
Merhaba, hoş geldin Bebe. Hoş geldin Pepee.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Anne bizim karnımız acıktı da bize yemek verir misin?
Tabii hayatım, ne hazırlayayım size?
Siz çütte yapmayı biliyor musunuz?
Aa, hayır Pepeciğim, nedir çütte?
Aa, çütte çok sağlıklı bir çocuk yemeği. İnternette tarifi varmış.
Ay çütteyi çok merak ettim. İnternetten bakıp yapsan olur mu anne?
Ha tamam. İnternetten tarifini bulup yaparım şimdi.
Yaşasın, çütteye bayılırım.
Ben de, ben de. Hazır oluncaya kadar biz bahçedeyiz anne.
Tamam canım.
Hı? Buradaki yol ne Bibi?
İttirgide binmek için babam yaptı.
Ha, çok güzelmiş. Aa, tünel bile var.
Ay, gerçekten hiç gücüm kalmadı benim.
Benim de.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Şuşu.
Merhaba çocuğum.
Merhaba Şişi.
Pepee, Bibi, ne oldu, hasta mısınız?
Sabah kahvaltılarını yemedikleri için güçsüz kaldılar çocuğum.
Aa, çocuklar, günün ilk öğünü olan kahvaltı gerçekten çok önemlidir.
Ya.
Söz Şuşu, bir daha her sabah kahvaltımızı yapacağız.
Kral kovalamaç oynadık. Ben bisikletimle öyle hızlıydım ki şu görmeliydi.
Biz çok yavaştık.
Evet çok yavaştık.
Bebe böyle hızlıydım. Pepee ve Bibi yavaştı. Bebe hızlı. Pepee ve Bibi yavaş.
Şimdi yemeğimizi yiyip biz de hızlanacağız bir kere.
Bebe kadar hızlanamazsınız. <laughs> Ha şu. Bibi'nin annesi bir de çütte yapıyor biliyor musun?
Harika.
Hadi artık hazır olsun, çok acıktım ya.
Bibi, Pepee, Bebe, çütteniz hazır.
Ha? Ha?
Hadi alalım çüttemizi.
Ha? Teşekkür ederiz anne.
Bakın bakalım olmuş mu? İnternetteki tarifin aynısını yaptım.
Evet harika.
Bu çüt de harika bir şeymiş Pepee.
Evet, ben de çok seviyorum.
Ben de salatalık da yiyin yanında. Çok güzel oluyor.
Oh, benimki bitti bile. Ayranımı da içeyim.
Oh benimki de bitti.
Ben de ayranımı içtim. Şimdi kendimi 10 kaplan gücünde hissediyorum.
Bebe sen?
Ben yavaş yavaş yemeği seviyorum.
Ha tamam.
Hadi gel Pepee.
Ha geliyorum Bibi.
Gel seni bir gezdireyim önce.
Çok güzelmiş.
Evet, bak şimdi tünele giriyoruz.
Aa burası biraz karanlık.
Evet, biraz karanlık. O yüzden burada biraz yavaş gitmemiz gerekiyor.
Aa tamam, tünelde yavaşlıyoruz çünkü karanlık.
Evet, bak çıkıyoruz. Şimdi hızlanabiliriz.
Ha?
Oo, güçlü ittirmen lazım Pepee. Burası yokuş yukarı ya. Çıkmak için daha güçlü itmelisin.
Ha tamam. Yemeğimi yedim ya çok güçlüyüm. Ha.
Abi ne yapıyorsun?
Oradan biraz uzanıp öyle çıkacağım.
<laughs>
Başardım.
Harikasın Pepee. Şimdi yokuş aşağı çok kolay ineceğiz. Bak böyle kaydırak gibi.
Pepee çok hızlandı. Bibi geçiyor.
Ha? Dur Pepee dur.
Ne oldu Bibi?
Işıkları görmüyor musun?
Işık mı? Bunlar mı?
Evet Pepee.
Ne olmuş ki ışığa?
Kırmızı yanıyor.
Evet yanıyor.
Kırmızı ışık dur demek demişti ya babam. Kırmızı ışıkta durulur.
Aa evet doğru. Kırmızı ışıkta durulur. O yüzden Bibi bana dur dedi. <laughs>
Evet ya.
Ben geçeyim diye size kırmızı yanıyor. Yani ışıklar. Durun ki buradan geçecek olanlar geçsinler diyor.
Yeşil yanınca önce kim gelecek oyunu oynayalım mı?
Ha tamam. Ve yeşil yandı. Pepee uçarak ilerledi.
Bibi de hemen peşinde.
Şimdi yetişeceğim sana. Tünelde yavaşlıyoruz, unutma.
Tamam. Şimdi uzanabiliriz. Yokuşu da çıkıyoruz. Ve yokuşu iniyoruz.
Ve ışıklara gelmek üzereyiz. Geldik.
<laughs> Kim önce geldi?
Aa.
Kim kim? Ben geldim değil mi bebe? Ben geldim. Ha?
Tabii ki ben geldim işte. <laughs> Ben yendim değil mi bebe? Ha?
Ha? Hı?
Nasıl yani? Pepee gelmedi dedin. Ben de gelmediysem kim önce geldi ki?
İkiniz beraber geldiniz akıllım.
Yaşasın.
Hı, aynı anda gelmişiz ışıklara, aynı anda. <laughs>
Biraz da burada oyuncaklarımızla oynasak mı anne?
Uyku zamanımız geldi Pepeciğim. Yarın oynarsınız.
Ama benim hiç uykum gelmedi anne.
Yatağa girince uykun gelir Pepeciğim.
Bak ben yatağıma geldim, hemencecik uykum geldi bile.
Niye her gün uyumamız gerekiyor anne?
Bütün gün neler yaptığını bana bir sayar mısın Pepeciğim?
Sabah kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Kahvaltı yaptım. Okula gittim.
Evet.
Okulda bir sürü oyunlar oynadım. Koştum, etkinlik yaptım, öğle yemeği yedim, eve geldim.
Gite bindin.
Ha evet, bebeğiyle ittir gite bindim. İstop oynadık, koşmacılık oynadık.
Saklambaç oynadık.
Ha, saklambaç oynadık. Bahçede sularla oynadık, çamur heykeller yaptık.
Hı hı.
Çok kirlendik, banyo yaptık.
Ha evet, çamurla oynayınca kirlendik. Hatta benim saçıma çamur sürdü.
Hiç de bile sürmedim, yanlışlıkla değdi.
İyi tamam öyle olsun. Sonra akşam yemeği yedik. Babamla oyuncak oynadık ve...
Ve
İşte şimdi buradayız.
bir gün içinde ne kadar çok şey yapmışsınız değil mi?
Evet şimdi fark ettim ne kadar çok şey yapmışız.
Ben öğlen biraz da uyudum.
Evet canım, uyudun. Çünkü belli bir yaşa kadar vücudumuzun öğle uykusuna da ihtiyacı vardır. Pepee biraz büyüdüğü için o artık öğlenleri uyumuyor. Çünkü onun vücudu öğlen uyumadan da bu kadar çok şey yapılabilecek kadar büyüdü ve güçlendi.
<laughs>
Şimdi başta sorduğun soruyu bir daha sorar mısın Pepee?
Neden her gün uyumamız gerekiyor demiştim onu mu?
Evet canım.
Evet neden her gün uyumamız gerekiyor anne?
Çünkü her gün bu saydıkların kadar, hatta bazen daha çok şey yapıyoruz. Vücudumuz, aklımız, zihnimiz gün içinde çok yoruluyor. Yemek yiyerek vücudumuzu güçlü tutuyoruz. Ama akşam olduğunda uyuyup vücudumuzun, aklımızın, zihnimizin dinlenmesi gerekiyor ki sabah olduğunda dinlenmiş bir şekilde yine aynı şeyleri yapacak gücümüz olsun.
Aa yani uyumazsak sabah olduğunda kendimizi kötü ve yorgun mu hissederiz?
Evet canım, kesinlikle uyumazsak sabah olduğunda kendimizi çok kötü hissederiz. Oyun oynayamayız, okula gidemeyiz.
Hasta gibi mi oluruz yani?
Evet, çok güzel söyledin bebe. Uyku bizi güzelleştirir.
Ha?
Uyurken vücudumuz kendini yeniler, dinlenir. Aklımız, zihnimiz de dinlenir. Ve sabah kalktığımızda kendimizi çok iyi hissederiz.
Anladım. Aa o zaman ben hemen uyuyayım. Çünkü yarın maymuş bize gelecek. Kendimi çok iyi hissetmek istiyorum.
Aa evet. Yani çok güzel oyunlar oynayacağız ben yemişler. Yaşasın.
Hadi o zaman şimdi gözlerinizi yumun ve çok güzel şeyler düşünün.
Ben iki ellerimi yana açıp kırarda koştuğumu düşleyeceğim.
Ben de dedemle balonla denize gittiğimizi düşleyeceğim. <laughs>
Aferin benim güzel kuzularıma. İyi geceler bebe. İyi geceler Pepee.
Sana da anne.
Sana da anne hoş. İyi geceler abi.
Ay, İşte harika bir gün başlıyor.
Günaydın abiş.
Günaydın kardeşim.
Ben çok güzel uyudum. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Evet, ben de bebe. İyi ki uyku vaktimiz geldiğinde uyumuşuz.
Hadi gel elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Geldim kardeşim.
Oh!
Çıp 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 çıp. Şimdi etrafı daha temiz görüyorum. <laughs> Ay karnım çok acıkmış. Ha?
Annem çok güzel şeyler hazırlamış. Kokusu geliyor kahvaltının.
Hadi kahvaltıya inelim. Ha? Ne oldu bebe, niye gelmiyorsun?
Sen git, çişim geldi. Çişimi yapacağım abiş.
Aa tamam kardeşim, hadi yap sen. Şimdi benim de işim geldi. Sen yap sonra da ben yapayım, tamam mı?
Tamam abiş. İşte bitti. Ellerimi yıkayıp çıkıyorum.
Tamam kardeşim.
Ben aşağı iniyorum abiş. Karnım çok acıktı.
Tamam bebe, geliyorum ben de.
Annem. Benim tatlı güzel annem.
Günaydın bebeciğim.
Karnım zil çalıyor anne.
Demek karnı zil çalıyor öyle mi?
Evet.
Sen deyimlerimizi çok mu seviyorsun bebe?
Evet anne, deyimlerimiz çok eğlenceli.
Peki karnım zil çalıyor ne demek söyle bakalım.
Yani çok acıktım demek. Sanki karnım zır diye zil çalıp bana acıktığım haber veriyor gibi.
Evet bir tane.
<laughs> Ama gerçekten karnımda bir zil yok.
Harikasın bebeciğim.
Günaydın bebeciğim.
Ay benim canım babam. Babişkoların babişkosu.
<laughs> Söyle benim güzel kızım.
Sabahları uyanınca hemen yemek yemek istiyorum. Ne yiyelim bugün kahvaltıda baba?
Şöyle güzel bir baba basmetine ne dersin?
Aa, baba basmacını bayılırım.
Aa ben de basmet isterim baba.
O güzel basmetinden ben de isterim canım.
Hay hay efendim. Hemen o zaman yapıyorum.
Yaşasın.
Önce yumurtalarımızı kırıyoruz.
Un burada canım.
Teşekkür ederim. İçine yeter miktarda unumuzu ve yoğurdumuzdan bir dolu kaşık koyup tuzsuz lor peynirimizden serpiştiriyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz.
Oo.
Çırp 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 çırp.
Çırp baba çırp, hadi çabuk çabuk. Vallahi çok acıktım.
<laughs>
Şimdi hazır olur tatlım.
Geliyor koçum. Karışımımızı yağsız tavada.
Hatta aynı anda iki tane pişmesi için iki tavada.
Tamam. İkisine de birer kepçe koyuyoruz karışımımızdan.
Ay çok güzel koktu baba.
Ve ilk iki baba basmetimiz geliyor. Şöyle bir çevirelim.
Dayanamayacağım, hadi hadi.
Sabret aşkım geliyor.
Ben üzerine tereyağı bal sürüp yiyeceğim.
Ben içine peynir, salatalık, domates koyup dürüm yapacağım. Mis mis.
İşte ikinizin de baba basmetileriniz hazır efendim.
Yaşasın.
Yaşasın.
Süt mü ayran mı istersiniz?
Ben ayran istiyorum anne.
Ben de. Sabahları ayran içmeyi bayılıyorum.
Babalarına çekmiş benim yavrularım. Bana da koy hayatım. Ayrana ben de bayılırım.
İşte alın bakalım.
Nem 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 nem. Gerçekten karnım çok acıkmış.
Basmet çok güzel olmuş baba. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Al canım, bu da senin için.
Çok teşekkür ederim hayatım.
<laughs> Duydun mu? Annem de babamı hayatım diyor.
Baban benim hayatım. Canımın içi çünkü.
<laughs> Ya biz ya biz.
Siz de benim hayatımsınız. Ömrümsünüz, güzel yavrularımsınız.
<laughs> Evet, o biziz.
<laughs> İşte ben basmetimi bitirdim.
Ben de bitirdim. Ayranımı da bitirdim.
Aa, ben de hemen bitireyim. Gıt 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 gıt. Oh.
Afiyet olsun canlarım.
Biz bahçeye çıkabilir miyiz anne?
Tabii ki.
Canım böyle hoplamak zıplamak istiyor. Aa, güzel arkadaşım Maymuş merhaba. Hadi biraz zıplayalım o zaman. Hopla, zıpla, biraz da salla.
Hopla zıpla hopla zıpla birazcık salla.
Ne güzel oyunlar oynadık. Oyun oynamayı çok seviyorum.
Bence.
Aa bebe ne oldu sana kardeşim?
Uykum geldi Pepee. Bence sen de biraz uyu.
Aa hayır ben iyiyim, yorulmadım. Aa senin de mi uykun geldi Maymuş? Aa eve uyumaya mı gidiyorsun? Ha? Aa.
Pepee, uykun mu geldi canım?
Aa şu. Aa, hayır ben oyun oynamak istiyorum.
Demek oyun oynamak istiyorsun.
Ama gözlerim böyle kendiliğinden kapanıyor şu.
Gözlerin böyle yaparak sana bir şey anlatmaya çalışıyor demek ki.
Aa, ne anlatmaya çalışıyor olabilir ki?
Bilmem, bir düşün bakalım kendini nasıl hissediyorsun şu an?
Biraz yorgun hissediyorum ama canım oyun oynamak istiyor, uyumak istemiyor.
Evet, senin canın oyun oynamak istiyor, anladım. Ama vücudun sanki sana daha çok oyun oynamak istiyorsan beni biraz dinlendir diyor.
Ha, yani vücudum biraz uyumak mı istiyor?
Bana öyle göründü. Uyumak kötü bir şey değil ki.
Ha?
Çok güzel bir şeydir Pepee.
Ama uyuyunca oyun oynayamıyorum.
Haklısın, uyurken oyun oynayamazsın ama şu yorgun halinle koşmacılık oynayalım desem zaten oynayamazsın. Zıplayalım desem gücün kalmamıştır, zıplayamazsın. Yani zaten böyle yorulmuşken istediğin her oyunu oynayamazsın. Ama biraz uyuyup dinlensen uyandığında...
İstediğim gibi koşarım, zıplarım, her oyunu oynarım değil mi?
Evet canım, istediğin her oyunu oynayabilirsin.
Anladım. O zaman ben de biraz şurada uyuyayım.
Uyumak kesinlikle çok güzeldir Pepee.